Mevlana buyurmuştu? Estağfirullah ve la taktulu enfusakum, sakın efendim nefislerinizi katletmeyin. Yani intihar etmeyin, kendinizi öldürmeyin. Başka birini öldürmekten daha büyük günah değil mi? İnsanın kendi canına kıyması, intihar etmesi başka birini öldürmesinden daha büyük günah. Niçin? E çünkü yani başka bir adamı böyle bir şeye teşebbüs etse bile mesela ne olabilir? Karşısındaki adam belki ne yapabilir? Kendini kurtarabilir, kaçabilir, efendim bir yere siper alabilir. Yani kendini koruyabilir, nefsini müdafaa edebilir. Ama sen kendi canına kıydığın zaman kendini koruyacak konumdaki kişi, tek kişi sensin kendini koruyacak olan, o efendim koruyacak olan ne yapıyor? Buna teşebbüs ediyor. Yani ne kadar savunmasız bir şekilde bırakıyorsun. Hem de ne yapıyorsun? İntihar ediyorsun, ölüyorsun. En büyük günahı işliyorsun ve hiç de pişman olamadan, tevbe edemeden, tevbeye de fırsat bulamadan ölüp gitmek ne kadar da efendim tehlikeli bir şey değil mi? Ne kadar efendim zor bir durum yani. Hani zerre kadar imanı olan bir kimse ne yapmaz? Böyle bir şeye teşebbüs etmez, edemez. Onun için şöyle zannetmeyin yani. Hani adam zannediyor ki e, öleyim de kurtulayım. Neden kurtuluyorsun ya? He? Ölünce kurtulacak mısın zannediyorsun? Hem de öyle bir büyük günahla <laughs> gidiyorsun ki yani. Hesabı var, kitabı var, mahşeri var, mizanı var. Yani sen nasıl vereceksin bunun hesabını? He? Yani başka birini öldü. Hani insan kendi canına kıyınca hani can benim mi canım, ister kıyarım ister kıymam falan. Böyle bir şey yok. Canı veren Allah. He? Malı veren Allah, bedeni veren Allah, her şey emanet. Allah'ın istediği şekilde kullanmadığın her şeyin hesabını Mevla ne yapacak, soracak. Hele ki bu can. He? Allah verdi, Allah alır yani. Kişinin efendim kendi canına kıyması. Ben işte öleyim de kurtulayım. Esas iş oradan sonra başlıyor. Esas hesap oradan sonra başlıyor. Aman dikkat edelim ya. Şeytan çünkü ne yapabilir? Böyle vesvese verebilir. Yani bir şeye takılmışsındır, bir problemin vardır, bir borcun vardır, iflas ettin, battın vesaire. Olabilir yani çocuğundan, eşinden, efendim dostundan, ortağından yani bir problemin olabilir. Ha çözersin, çözemezsin. Ayrı dava. Gerekli hukuki işlemlere başvurursun. Ayrı dava. Ama ben artık bunun altından kalkamayacağım, ben artık tahammül edemiyorum. E öleyim de kurtulayım. Öyle bir şey yok. Ölümden daha kötü bir şey yok. Yani intihar bakımından diyorum. Ne kadar derdin büyük olursa olsun, he, ölümden daha kötü, kendini intihar etmekten, canına kıymaktan daha büyük dert olamaz. Ha bir de şöyle düşünmek lazım. Yani bugün yani seni böyle efendim sıkıntıya sokan, artık ben buna dayanamayacağım dediğin bir takım meseleler ne olacak biliyor musun? Gün gelecek, o günü hatırlayacaksın ve diyeceksin ki ya o kadar da üzülmeye değmezmiş diyeceksin be. He?
Yani bugün de baktığın zaman geçmişini şöyle bir gözden geçirince hepimizin geçmişinde vardır. Bir takım sıkıntılar yaşamış, yaşamışızdır. Bir takım dertler yaşamışızdır. Yani belki şu anda ne diyoruz? O zaman belki ne kararlar aldın? Şöyle yapacağım, böyle yapacağım. Artık bu olaylar geldi, boğazımı sıktı, ben dayanamıyorum. Dağlar gibi dertler üzerime geliyor dediğin mevzuları geçirdin şimdi. Bak geriye ne diyorsun? Allah Allah, fındık kabuğunu doldurmayacak meselelermiş dediğin konular vardır yani. Onun için ne kadar da sıkıntıda da olsan, ne kadar da dertli olsan, yani şu dünya ne oluyor? Efendim geçiyor. Zaman her şeyin ilacı. Demek ki ne yapmak lazım? Efendim Allah'ın verdiği canı, he, biz intiharla o canı almaya teşebbüs etmememiz lazım. Büyük günah. Dedim ya, şeytan vesvese verir biliyor musun? Getirir o olayları böyle önüne koyar. Bir takım sıkıntıların vardır elbette olabilir ama şeytan ne yapar biliyor musun? Çok profesyoneldir bu konuda. Yani hani elde olan beyde olmaz diye bir şey vardır. Sende öyle nimetler vardır. O işin içindesin diye farkında değilsin ama şeytan o kadar nimetleri, o kadar efendime söyleyeyim bulunduğun imkanları senin gözüne göstermez de getirir o derdi böyle gözünün önüne koyar. Sen de o dertten başka bir şey göremezsin. O sıkıntıdan başka bir şey göremezsin. Vesvese, evham, düşün, ne olacak, ne bitecek, neden öyle, neden böyle, neden şöyle. Aa bu sefer efendim cinnet geçirecek hale getirebilir. Onun için dikkat etmek lazım. Şeytanın tam böyle branşlaştığı konulardan bir tanesidir bu. Bak Musa Aleyhisselam'a bile yani kader meselesinde, yani şimdi hani ölmek kaderdir madem. He, sen şimdi atladığı zaman ölecek misin, ölmeyecek misin? Eğer kaderinde varsa ölürsün, yoksa ölmezsin. Atla bakayım. Kaderinde yoksa ölmezsin falan diye Musa Aleyhisselam'a telkinde bulunuyor. Musa Aleyhisselam ne dedi? Ey melun sen ne diyorsun? He? Ölürse, atarsan, atlarsam ölür müyüm, ölmez miyim? Kaderimde varsa ölürüm, yoksa ölmem. Ne demek bu yani? Allah kulları imtihan eder. Kullar Allah'ı imtihan edemez. Dur bakalım ölecek mi? Hadi bir deneyeyim. Öyle bir şey var mı? He? Ölür gidersin, helak olur gidersin. Sebepler alemindeyiz. Nasıl öleceğin, nasıl kalacağın belli. Anlıyor musun? Oradan atlarsan kafanı patlatırsın. Kendini asarsan nefessiz kalır, dilin çıkar gidersin. Öyle bir şey yok. Ha ama ecelin gelmediyse ayrı dava. Adam kaç kattan atlıyor gene de ölmüyor. Ayrı dava yani. Adam fakirlikten bunalmış. He, yetti artık bu fakirlik, borçlar gırtlağıma geldi diye atmış kendini apartmandan aşağı. Efendim herif nereye düşmüş? Son model arabanın üzerine düşmüş mü? Ölmemiş mi bir de? Hadi bakalım bir borç daha eklendi. Onun için kıymetli kardeşlerim, Mevla'nın verdiği canı ne yapacak? Mevla alacak. Ha, ecel elbette var. Zaten vakti saati gelince öleceksin yani. Yani cennetlik sen ne acele ediyorsun? <laughs> Zaten cennetlik hazır. E cehennemlik sen ona niye koşuyorsun? Değil mi şimdi? Bu dünya fani. Herkes ölecek. Yani intihara ne hacet, zaten öleceğiz değil mi? Allah-u Teala'nın verdiği canı ancak Allah alır Celle Celaluhu.